O yastıkla mı devam edeceksin?
Bu yastık benim ödevim. Burada tutmak bu yastığı. Benim ödevim. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı yaşadık da o yüzden bu yastığı buraya koyuyorum. Üstüme şey döktüm. Sizin sevginizi. Şimdi şeyi düşünüyordum. Çilem'in kullandığı çamaşır yumuşatıcısını merak ettik biz burada. Çilem, bize bu konuda bir açıklık getirebilir misin? Rica ediyorum. Şu an hemen bölümün altına öyle bir section'ımız var mı? Section dedim Çilem'e ithafen.
Hemen çağırıp sorabiliriz bu arada istersen.
Evet arkadaşlar, şu an Çilem gerçekten içeride ve beni rahatsız etmeyin dedi. O Çilem'i lütfen çağıralım. Çilem Hanım. Rın tırırın tırırın tırırın. Perdenin arkasından çıkacak mı acaba Çilem? Çilem Hanım, bir bakar mısınız? Çilem Hanım, çamaşırlarınız ne kadar güzel kokuyor. Hangi yumuşatıcıyı kullanıyorsunuz?
Dış ses sen misin? <laughs> Hani dış ses duyamıyorum.
Hatta bence arkasına geçebilirsin. Yumuşatıcını söyleyip ama reklam olur ya o.
Bir şey soracağım, sponsorlu mu çekiyorsak? Çekiyorsak biliyor hangi yumuşatıcıyı
Hayır. Yumuşatıcının İngilizcesini söyle biliyorsan.
Fabric softener.
Ya.
<laughs> Bravo.
Benim buradaki işim, my job here is done.
Ya işte bu, ben arada bir böyle İngilizce kelimeler kullanıyorum. Neden? Çünkü Çilem'i de dinleyin ve Çilem'den öğrenin. Çilem'e sorun arkadaşlar. Bu kelimeyi kullandı. Bu yine arada bir saçma kelimeler kullanıyor. Bu ne demek abla? Yani şeye bakmanız, sözlüğe bakmanızı tavsiye etmem. Ablanıza sorun. Evet sevgili Pandoryanlar, mutfakta neler pişiyor? Ya Pandoryanlar derken Pandora gezegeninin sakinleri. Pandora gezegeninden olan kimseler bütünlüğü tamlaması. Serimizin son bölümüne hoş geldiniz. Serimizin bu son bölümünde güç olgusuyla ilgili konuşacağız. Bu kez burada size kendinizi hatırlatmanızı rica ettiğim bazı konular hususunda konuşacağız. Yine 4 kaide 4 kuraldan bahsedeceğiz. Bunlar diğer insanları pek ilgilendirmiyor. Bunlar sizin kendi içinizde halletmeniz gereken ve thumb rule. Bunu işte Çilem'e sorarsınız thumb rule ne demek?
Çağırayım mı?
Hayır.
Çağırıyorum.
<laughs>
<laughs>
Çilem'i konuk alacağız, bu belli oldu. Çilem'le böyle bir bölüm yapacağız. Baş parmak kurallarını konuşacağız. Bunlar kendinize hatırlatmanız gereken şeyler arkadaşlar. Tamam mı? Yani dışarıdan bakıldığında fark edilmeyecek ama siz kendiniz evet bunu böyle yapmak lazım demeniz gereken kurallar. Hatırlatıyorum tekrar, bu bölümlerde, yani bu 3 bölümlük seride konuştuğumuz kuralların hepsi 48 Laws of Power isimli kitaptan Robert Greene'in. Bu bölümden sonra artık kitap sahibine gidecek. Geçen haftaki bölümde söylemiştim zaten. Patreon destekçilerimden bir tanesine bunu yılbaşı hediyesi olarak vereceğim ve noter huzurunda yapacağız bu çekilişi. Noter.
Ve düşecek değil mi arkaya doğru böyle?
Evet. Hangi top daha büyükse?
Aman.
Amanın, amanın.
Bu şakalar yapıldı.
Bu şaka ama bu benim bak
Değiştirin.
Değiştiriyorum.
Türk televizyon tarihinin en iyi dönemidir bu. Yani Mehmet Ali Erbil ve Kuşum Aydın dönemi Türk televizyon tarihinin en iyi dönemidir.
Uğur Derin Dondurucu.
Don Bravo, aynen öyle.
Değiştiririz her türlü Mehmet Ali Erbil'ler.
Ya mesela bir şey sahnesi benim çok hoşuma gidiyor. Bu beyaz futbolcuları çağırıyor ya oradaki yorumcuları. Şey diyor, nerelisiniz diyor. Trabzonluyum diyor. Size acaba bir kopya vermiş olabilir miyim diyor. O da hoşuna gidiyor falan. Trabzon'un T'si, Trabzon'un T'si diye dönüyor ve dı dı iflas çıkıyor ondan sonra.
Donan. <laughs>
Acayip bir adam ya.
Fly me to the moon. Let me play among the stars.
Evet arkadaşlar, bu bölümdeki birinci kuralımız eylemlerinizle kazanın, tartışmayla değil. Tartışma yoluyla elde ettiğiniz anlık zaferler aslında boş bir hülyadır. Çünkü tartışmanın doğası gereği siz kendi fikrinizi söylersiniz, karşınızdaki kendi fikrini söyler ve siz kendi fikrinizi bir şekilde karşınızdaki insanın fikrinden daha üstün olduğunu kanıtlamaya çabalarsınız. Tartışmanın doğası budur zaten ve karşınızdaki insanın fikrinden daha üstün bir fikre sahip olma düşüncesi siz o tartışmayı kazanmış gibi gözükseniz de o insanı rahatsız eder. Çünkü herkesin bir fikri var arkadaşlar ve herkesin fikri biricik, en değerli, en mantıklı olan fikir. Çünkü kendi akıl süzgeçlerinden çıkmış oluyor nihayetinde. Tartışmayı kazansanız bile bir düşman da kazanmış olursunuz bu esnada. Bunun yerine insanları sözlerinizle değil davranışlarınızla ikna etmeye çalışırsanız bu herkes için çok daha makul olacaktır. Hem karşınızdaki insan hem de siz zaman kazanmış olursunuz. Nihayetinde yapılması gereken şeyin kendi fikrinizin doğruluğuna inanıyorsanız ve herkes için sonuçlarından eminseniz eyleme geçin. Hiç kimseyi kandırmak zorunda değilsiniz. Zaten eğer yaptığınız şey doğruysa herkes bir şekilde yola gelecektir. Bir de burada sekonder bir faktör de var. Bir insana kendi fikrinizi tırnak içinde dayatmaya çalışırsanız tartışma yoluyla karşınızdakinde bir savunma mekanizması oluşturursunuz. Yani o insan o süreç boyunca size yardım edecek değilse de artık yardımını esirger hale gelir. Çünkü sizin fikriniz karşınızdaki insanın fikrine galip gelmiştir. Onun yenilmişliğiyle beraber size yardım edebileceği varsa da etmez. Böyle bir savunma mekanizması oluşturmuş olursunuz. Buna da gerek yok. İkinci senaryo daha kötü. İlk başta söylediğim gibi karşınızdaki insana fikrinin ne kadar aptalca olduğunu hissettirirsiniz. Bu da zaten şimdi fikirler kafamızın içinden, beynimizden çıktığı için biz insanlar zekalarıyla ilgili çok konservatiftirler. Yani biri belki dış görünümüyle ilgili zaman içerisinde belirli şeyleri kabul edip içselleştirse ve okey olsa bile zekasıyla ilgili bir hakaret hissettiği zaman bu aşılabilecek bir şey değil. Çünkü kimse evet abi ben de tamam bu kadar zekiyim ama demez. Şimdi mesela bu yasayı çiğneyenlere ne olmuş tarihte ona bir bakalım. Milattan önce 131 yılında Romalı lider Mukianus bir kuşatma esnasında sur kapılarını aşabilecek, yani kırabilecek bir direk istiyor ve mühendislerine haber veriliyor. Fakat baş mühendis diyor ki hayır diyor, bu kapıyı kırmak için uzun ve büyük bir direğe gerek yok. Zaten ona da kıramazsınız. Onun yerine daha kısa ve daha kalın bir direk kullanılmalı. Neyse işte askerlerle gide gele böyle bir tartışma başlıyor ama Mukianus'un daha haberi yok bu mevzudan falan derken en sonunda elindeki gerçekten kendi fikrine en uygun olan kısa ve kalın bir direği gönderiyor savaş alanına. Mukianus bakıyor diyor ulan ben böyle bir şey istemedim, ne oluyor falan. Askerler diyor ki işte bu böyle bir direğin daha uygun olduğunu düşündü baş mühendis. O da diyor ki tamam, o baş mühendisi bana çağırın abi. Baş mühendis geliyor hala savaş alanının ortasında derken yani bir çadır madır artık bir şey vardır, o kadar kafanızda canlandırırsınız diye şey yapmadım.
Hala da savaş alanının ortasında kendi fikrini savunuyor bu baş mühendis liderine karşı. Adam da diyor ki benim istediğimi yapacaksın, ben açıklama istemiyorum falan, bir şekilde idam ettiriyor. Tarihte bu adı bilinmeyen mühendis bilimsel bilgi ve mantığın üstünlüğüne inanarak doğru olduğuna inandığı fikri savunmuş. Daha küçük direğin daha uygun olduğunu düşünerek lideri ikna etmeye çalışıyor. Fakat mantıklı açıklamaları ve detaylı şemalarıyla liderini kendi tarafına çekebileceği bir yanılgı. Bu yanılgıya düşüyor. Burada oluşturduğu algı aslında diğer insanların tanıklık ettiği şey liderin otoritesini sarsmış olması girdiği tartışmayla. Tartışmanın kendi doğası gereği çoğu zaman karşı tarafı tartışarak ikna edemeyiz arkadaşlar. İnsanlar genellikle haklı olduklarına inanır ve doğrudan bir tartışma onları fikirlerini daha da fazla savunmaya iter. Hatta kızgınlığa yol açar az önceki örnekte gördüğünüz gibi. Bu yasaya uyan bir örnek verelim yine tarihten. Bu esnada da Davut heykelinin hikayesini de anlatmış olalım. 1502'de Floransa'da beceriksiz olduğu düşünülen bir heykeltıraş tarafından mahvedilmiş devasa bir mermer blok var. Ve bu heykel Santa Maria del Fiore kilisesinde atıl halde duruyor. Yani kimse yüzüne bile bakmıyor ama çok da büyük bir heykel. Herkes taşın kurtarılamaz olduğunu düşündüğü için öyle s**mişler, yani kenarda duruyor. Belediye başkanı bile diyor ki Soderini, Michelangelo bile gelse bu heykeli kurtaramaz artık. Yani bu taşı yalan ettik biz, artık olan oldu diyor. Michelangelo'nun kulağına gidiyor. Bu diyor ki ben buradan bir şeyler çıkartacağım abi. Geç ölçüyor, biçiyor falan, neyse sonra kafasında Davut heykeli, bildiğimiz Davut heykelini canlandırıyor. Başlıyor daha öncesinde piç edildiği düşünülen mermer bloğu yontmaya, işte sağını solunu bir şeyler yapıyor. Belirli bir noktada belediye başkanı geliyor tekrar Soderini ve diyor ki yani evet güzel olmuş falan ama sanki burnu biraz büyük olmuş diyor. Aslında burnu gayet orantılı. Yani Michelangelo'nun elinden çıkmış bir heykele böyle tinetsiz, mesnetsiz yorumlar yapmak ne haddine be adam. Ama tabii böyle düşmüyor adam da belediye başkanı. İşte liderlerin böyle bir problemi var arkadaşlar. Neyse Michelangelo da hiç tartışmaya girmiyor. Bir tane merdiven çekiyor, çıkıyor üstüne. Burnunun üstüne böyle iki tık tık vuruyor. Böyle burnunun üstünden ufak böyle bir toz parçası kaldırıyor. Ondan sonra Soderini diyor ki işte bu diyor yani. Şimdi bu heykele hayat verdin, canlandı bu heykel diyor. Yani hiç tartışmaya falan bile girmiyor. Nihayetinde Davut heykeli, bizim bildiğimiz Davut heykeli güncel formuna ulaşmış oluyor. Michelangelo heykelin burnunu değiştirmekle, yani Soderini'nin söylediğini yapmakla heykelin bütün görüntüsünü bozabileceğini biliyor. Ama Soderini estetik yargılarıyla gurur duyan bir müşteri. Yani belediye başkanı yapıyor, belediye binasını yapıyor bunu aslında. Böyle bir adamı gücendirmek Michelangelo'ya aslında hiçbir şey kazandırmaz. Bunun farkında. Daha sonraki işlerini de tehlikeye atabilir hatta. Fakat tabii işte Michelangelo tartışmaya girmeyecek kadar zeki bir adam. Çözümü Soderini'nin bakış açısını değiştirmek. O esnada üstünden ufak bir toz kaldırıyor ve biraz daha yaklaştırıyor heykele. Bunu Soderini'ye fark ettirmeden yapıyor. Yani Ve Soderini ile girdiği bu olayda herhangi bir savunma mekanizmasını tetiklemeden olayı kapatmış oluyor.
Eylemek diyebilir miyiz?
Aynen eylemek diyebiliriz. Güç ilişkilerinde hareketlerinizi uzun vadeli etkileriyle değerlendirmek önemli arkadaşlar. Tartışma ya da anlık zaferler tehlikeli olabilir. Karşınızdaki kişi sizinle aynı fikirdeymiş gibi görünse de içten içe gücenmiş veya kızgın olabilir. Veya sözcüklerin yoruma açık ve güvensiz doğası nedeniyle en güçlü iddialar bile kalıcı bir etki yaratmayabilir. İnsanlar kısa süre sonra kendi fikirlerini tekrar benimsemeye başlarlar. Eylem ve gösteri tartışmadan çok daha güçlü bir etki bırakır. Görsel kanıtlar yanlış anlamaları ortadan kaldırır ve inandırıcılığı arttırır. Bu yöntemle karşı tarafın savunmaya geçmesini engelleyebilirsiniz ve daha açık bir şekilde ikna edilmelerini sağlarsınız. Baltazar Gracian'ın dediği gibi gerçek genellikle görülür fakat ender olarak duyulur. Nasıl?
Oğlum çok iyiymiş lan.
Ya.
<laughs> Bunu da yine aynı geçen seferki gibi yaptım ha.
MSN'ime yazdım, öyle söyleyeyim sana abi.
Burada kafayı yedik. Gol!
Çaba.
İkinci kural, bağımsız olmayı öğrenin. Taraf tutmayın. Zaten taraf tutmak için acele edenler aptaldır ve tarafını tuttuğu insanın hatalarıyla yargılanırlar. Eğer insanların size tamamen sahip olduklarını hissettirirseniz üzerlerindeki gücünüzü tamamen yitirmiş olursunuz. Artık ipler tamamen onun elindedir. Duygularınızı bağlamadan mesafeli ve ulaşılmaz bir duruş sergilediğinizde sizi kazanmak için daha çok uğraşırlar. Umut verin ama tam anlamıyla da tatmin sunmamanız gerekir burada. Bunu yaşadığınız kişisel ilişkilerinizden de zaten pay biçebilirsiniz. Birine gereğinden erken tamamen all in kendinizi verdiğiniz zaman en hafif tabiriyle kaçacaktır. Diğer insanların çatışmalarına da dahil olmaktan kaçınmanız gerekiyor. Yani burada dahil olmayın derken bir diğer perspektif de bu. Diğer insanlar tartışabilirler, fikir ayrılıklarına düşebilirler. Hemen taraf tutmak için acele etmeyin. Çünkü belirli bir noktada siz de zaten o olayın içine dahilseniz sizi kendi taraflarına çekmeye çalışacaklardır. Erkenden taraf olmak bertaraf eder diyebiliriz.
Bertaraf eder.
Bravo. Şimdi mesela buna 1. Elizabeth'in hayatını örnek gösterebiliriz bu stratejiye. 1. Elizabeth 1558'de İngiltere tahtına çıktığında herkes onun evlenmesi gerektiğini düşünüyor. İşte bir tane kral istiyorlar falan filan. Ve bu esnada da Avrupa'daki diğer krallıklarla çeşitli problemler yaşıyorlar. Kendi ülkeleri de, yani İngiltere'de bir ufak darboğazda falan. O yüzden aslında birçok yerden desteğe ihtiyaç duyuyorlar. Bir ülkenin prensiyle evlenmesi demek Elizabeth'in diğer ülkelere karşı mesafenin daha fazla açılması anlamına geliyor. Fakat o dönemde Elizabeth bütün prenslerle ve beylerle öyle bir ilişki kuruyor ki herkes sürekli bir şekilde İngiltere'yi beslemeye devam ediyor. Kimseyle de evlenmiyor. Sürekli de flört etmeye devam ediyor. Artık İngiltere götü toparladığı zaman da herkese siktir çekiyor. Diyor ki ya ben evlenmeyeceğim, benim olayım bu. Ve bu şekilde yönetiyor. Bu bahsettiğim 30 yıllık falan bir şey bu arada, öyle 1-2 yıllık değil.
Ne ayranım dökülmesin.
Aynen öyle yani işte ay.
Onun İngilizcesi ne acaba ya? Çilemi çağırıyorum. <laughs> Ya bu ne?
Çok var oldu Çilem'den.
Şöyle ben anlatayım, Çilem simültane çeviri yapsın. Çok zor olur be. Güç büyük ölçüde algılara dayanır arkadaşlar ve bağlanmayı reddetmek imajınızı güçlendirmek için etkili bir yöntem. Bunu unutmayın. Kendinizi bir ilişkiye ya da bir gruba kaptırmadığınızda diğer insanlar üzerinde bir tür hayranlık ve saygı uyandırırsınız. Bağımsızlığınız sizi sıradanlıktan kurtarır ve zamanla arzu nesnesi haline gelmenize sebep olur. İnsanlar bağımsız olanı kazanmayı daha çok ister ve arzu bulaşıcı bir şey, bunu da unutmayın. Yani başka bir insan tarafından arzulandığınızın görülmesi insanların sizi daha fazla arzulamasına sebep olur. Fakat bir kez bağlandığınızda bir zümreye, gruba ya da kişiye ait olduğunuzda bu oluşturduğunuz büyü ortadan kalkar ve sıradanlaşırsınız. Diğer insanlar gibi olursunuz. Üçüncü kuralımız aptal olmayı öğrenin arkadaşlar. Yani bunu isterseniz içselleştirin, isterseniz avucunuzun içine yazın. Aptal olmak zorunda değilsiniz. Fakat aptal gibi görünmeyi öğrenmelisiniz. Aptal olmanın kendisi ölümcül olabilir hayatta. Fakat aptal görünebilmek de ölümcül şekilde işe yarar bir stratejidir. Buradaki hile şu: aptal görünmekle ilgili bir sorununuz kalmazsa, böyle bir sorununuz olmazsa sizin yüzünüzden kendini aptal hissedip size kin güdebilecek insanların savunmalarını ortadan kaldırmış olursunuz. Ve ortaya çıkabilecek potansiyel zararlardan da kaçınmış olursunuz. Zekanın ve üstünlüğün insanları rahatsız eden bir tarafı vardır. O yüzden birçok insan başka bir insanın üstünlüğünü kabul etmek yerine var olan üstünlüğe zarar vermenin yollarını arar. O yüzden biraz aptal gibi görünmek bu gibi olası saldırıların engellenmesini sağlar. Mesela bununla ilgili bir Çin atasözü diyor ki kaplanı öldürmek için domuz kılığına girmeniz gerekir. Buradaki strateji şu: olduğunuzdan daha az zeki, zararsız veya saf görünürseniz özellikle üstünüzdeki kişilerin dikkatini daha rahat dağıtırsınız. Yani gözlerinin sizin üzerinizde olmasını istemezsiniz. İstemediğimiz ilgiyi üstümüzde barındırmak istemiyoruz. Bunu geçen bölümlerde de söylemiştim. İnsanlara kendilerinin sizden daha üstün ve zeki olduğunu düşündürmek savunmalarını da indirir ve sizi daha sempatik kılar. Dördüncü ve son kuralımız şekilsiz olmak. Şekilsiz olun arkadaşlar. Bakın şurada ayrımı da iyi yapmak lazım. Şekilsiz olmak demek omurgasız olmak demek değil. Hayatta değerleriniz olabilir ama bu değerler de kimseyi ilgilendirmez. Bunu unutmayın. Yani sadece sizin değerlerinizdir onlar. Bu değerlere sahip olduğunuz diye insanlardan saygı ve hoşgörü bekleyemezsiniz. Bu omurgasızlıkla ilgili söyleyeceğim şey. Şekilsizlikle ilgili bahsetmeye çalıştığım şey şu: Hayat çok değişken.
Her gün yeni bir şeye uyanıyoruz ve her gün yeni bir şeye adapte olmamız gerekiyor. Belirli kalıplara girerseniz ve sertleştirirseniz bu kalıpları, o zaman yarının şartlarına adapte olamazsınız. Zaten şekilsizlik burada birazcık o beynin plastik yapısıyla ilgili bir şey. Herhangi bir şeye olduğu gibi inanmak ve ona bağlı kalmak beyninizin hayal gücünü kısıtlar, yeni fikirleri ve yeni perspektifleri idrak etmenizi engeller. Yani şekilsiz olmak demek aslında hayatta hiçbir gerçeğin kesin ve net olmadığını bilip, idrak edip bunu kabul etmek demektir. Bu kuralımızın tarihteki örneği şu: 300 Spartalı'yı izlemişsinizdir. Oradaki Spartalılar çok savaşçı bir topluluk ve yeni doğan çocuklar 6 yaşlarından itibaren askeri nizamla yetiştiriliyorlar. Çok katılar ve bu katılıkları, kuralcılıkları sayesinde de düzenli orduları çok güçlü. Atina'yı fethetmek için küçük olduğu düşünülen bir orduyla giriyorlar ve Atina'yı hızlı bir şekilde alıyorlar. Çünkü Atina'da insanlar daha aristokrat bir hayat yaşıyor. Oradaki ordu sistemi birazcık daha dağınık. Fakat çok kısa bir zaman içerisinde o Atina'nın sağladığı bolluk bereketle yumuşuyorlar. Yani askeri nizamlarını kaybediyorlar, kendi otoritelerini kaybediyorlar. Atina'daki insanlar daha özgür düşüncelere, daha liberal düşüncelere sahipler. Onlar o yüzden daha adaptifler. Atina'nın belirli başlı önde gelen insanları bu Sparta kuşatmasına hızlı bir şekilde adapte oluyorlar. Spartalılar şehrin içindeyken bile şehrin yönetimini tekrar ele alıyor Atina ve Sparta bu çöküşten sonra tekrar eski şaşalı günlerine kavuşamıyor. Çünkü bunun sebebi işte az önce söylediğimiz gibi çok rigidler, tek bir perspektiften bakıyorlar. Onlar için sadece askeri düzen, askeri intizam önemli. Fakat böyle bir bereketin içine girdikleri zaman, yani Atina'nın kaynaklarına sahip olduktan sonra da eski askeri stratejilerini de kaybediyorlar. Askeri yönetimlerini de kaybediyorlar. Yeni sisteme de adapte olamadıkları için güçten düşüyorlar. Bunun bir başka örneği hepimizin tanık olduğu bir şey 2005-2006 yıllarında Nokia hatırlarsınız, yani eskiden herkesin elinde Nokia vardı. Nokia'nın belirli başlı bazı modelleri en popülerleriydi. Hatta zaten Nokia 11.0 hala tüm zamanların en çok satılan telefonu ve şu an kimsede Nokia yok. Nokia diye bir telefon yok yani piyasada. Bununla ilgili olarak Nokia'nın CEO'su zamanında çıkıp canlı yayında ben yanlış hiçbir şey yapmadım diye hüngür hüngür ağlamıştı mesela. Yanlış bir şey yapmamış olduğu doğru ama doğru bir şey de yapmadı. Çünkü o dönemler, yani 2005, 2006, 2007, işte o iPhone'un ilk çıktığı zamanlar artık insanlık daha fazla teknoloji istiyordu kullandığı aygıtlardan ve Apple çok çağının ötesinde bir tasarım sundu bize. Yani hiç üstünde tuşu olmayan, tamamen dokunmatik bir ekrandan oluşan telefon ve bu arz kendi ihtiyacını oluşturdu ve biz bunun dışındaki telefonları kullanmayı reddettik. İşte BlackBerry bir dönem onunla rekabete girdi, o da BBM olduğu için. Fakat işte Apple'ın kendi içinde adaptifliği, çünkü her yeni çıkan uygulama, her yeni çıkan sistem Apple'ın iPhone modeline uyumlu bir şekilde çıkıyordu. Yani BBM ne zaman piç oldu? WhatsApp kullanmaya başladı herkes. Ve o yüzden BlackBerry'e de kimsenin ihtiyacı kalmadı o noktadan sonra. O yüzden bu çağın getirdiği şeylere adapte olabilmek, belirli bir kalıpta şekil almamak bu anlamda hayatta kalabilmek için çok büyük önem arz eder. O yüzden şekil almayı reddetmenizi tavsiye ediyorum size. İnsanlar duygularını doğrudan ifade etmek yerine onları şekillere dönüştürerek anlamlandırırlar. Bu şekiller sürekli değişir. Tarz, moda ve zamanın ruhunu yansıtan her şeyde de bu değişimi görebiliriz. Geçmişten devraldığımız şekilleri değiştirerek canlılığımızı aslında bir nevi ifade etmiş oluruz. Değişmeyen, katılaşmış şekiller bize cansız ve ölü gibi gözükür ve ilgimizi de çekmez, dikkatimizi de çekmez. Onları daha fazla var etmek için bir anlam bulamayız. Bu yüzden onları reddeder ya da yok ederiz. Birey bazında kendi fikirlerine, kendi kalıplaşmış fikirlerine önem ve değer vermeye devam eden insanlar vardır. Fakat bu insanların fikirlerine artık kimse önem ve değer vermez kendileri dışında. Gerçek güç bu anlamda şekilsizlikte yatar. Bu biçimsizlik değil, suyun ya da civanın şekilsizliği gibi bir şeyden bahsediyorum. Çevresine uyum sağlıyor çünkü bunlar sürekli değişiyor ve asla sabit kalmıyor. Güçlüler esneklikleri sayesinde sürekli yeni şekiller yaratır ve değişime ayak uydururlar. Hatta belki değişimleri de yaratırlar. Bu değişim yeteneği onları düşmanlarının gözünde tahmin edilemez ve ele geçirilemez de kılar. Gücün sırrı sürekli hareket etmek, yeni şekillere bürünmek ve bu şekilde de saldırılardan kaçabilmekte yatıyor sevgili arkadaşlarım. Ve bu şekilde de bu 3 bölümlük serimizin sonuna geldik. Şimdiden kendimi daha güçlü hissediyorum ben. Ne diyorsunuz? Üçleme, üçleme, üçleme.
Eline sağlık.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz da sizle bir şeyler konuşalım isterim.
Bir gün bölüm çekelim.
Bir gün bölüm çekelim ya. Hakikaten.
Boş İşler Pandora ortak bölüm yapabiliriz bir gün.
He? X, boş işler X, Pandora'nın kutusu.
Evet.
Boş işler, Pandora, bir de Çilem ya.
Aynen.
Spontane çevirsin ya.
<laughs>
Üç tane şeyimiz var. Yabancı dinleyicimiz var.
Evet.
Yabancı derken Azeri aslında bizden ama bir şeyler diyorlar.
Boş işlerim mi? Bende var Azeri dinleyicim var.
Sare'de de çok var.
Azeriler seviyor.
Evet, sağ olsun. Azeri dostlarımıza buradan selam gönderiyoruz.
Azeri dinleyicilerimizle şeyde bir Iğdır'da bir buluşalım. Iğdır'da bir buluşma düzenleyelim. Iğdır'a gelmem zor. Yalan söylemeyeyim şimdi. Buradan <laughs> sallamış oldum. Kars'a geleceğim. Kars'ta buluşabiliriz. Kars'ta buluşuruz.
Tamam, bir kar turu yapalım bütün podcasterlar.
Sıkıntı olmaz yani.
Servisle gidelim. 22 saat.
Neydi?
3 bölüm çekeriz serviste.
Neydi o Kars'a giden Express?
Doğu Express.
Doğu Express. Bravo, yaşa. O değil de Orient Express geliyormuş tekrar.
Aa, nereye?
Aa.
İstanbul'dan Paris'e giden.
Hadi be.
2025'te.
Çok iyi.
Şey değil mi bu Pera Palas'ta duruyor falan.
Bravo.
Harbi mi?
Hı.
Çok iyi.
Buradan bir basıyor şeye gidiyor. Paris'e trenle.
Vize alamıyoruz ki gidelim.
Çuk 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 çuk. Vize ver. Evet ya, ben buradan yetkililere sesleniyorum ama yetkililere en son seslendiğim zaman bu konuda.
Vize konusunda hiç güçlü değiliz mesela. Bu bölüm dinlenmeli abi.
Evet, vize konusunda hiç bir şeyler yapılmalı ya. Evet ya, maalesef. Yani ya bu vizeyle ilgili ben gerçekten ağzımı her açtığım zaman başıma kötü şeyler geliyor.
Tadımız kaçık.
Ben en son biliyorsunuz değil mi, İsviçre'ye öyle bir mail attım da. Sizin bir haberiniz var mı?
Hı.
Öyle bir şey anlatmıştım ya.
Sen belki biliyorsundur. Ben 2019'da İsviçre'de yüksek lisans kazandım.
Anlatıyor.
Burs falan aldım. Vizeye başvurdum. Vize vermediler bana. Kısacası Orta Doğulusun sen. Sevmiyoruz Orta Doğulu ya getirdiler. Çünkü bana sundukları bahaneler çok saçmaydı. Böyle bir de şöyle oluyor. Bana mail gönderiyorlar. Arkadaşıma gönderiyorum. Fransızcadan Türkçe'ye çeviriyor. İdrak ediyorum. Sonra o maili İngilizce altına başka bir şeyler yazarak okula gönderiyorum. Okul bana İngilizce cevap veriyor. Ondan sonra ben tekrar göçmen bürosuna gönderiyorum. Göçmen bürosuna her attığım mailin altına şey yazıyorum. Lütfen İngilizce cevap verin. Ben Fransızca bilmiyorum. Her gelen mailde Fransızca geliyor bana.
Ah, ah.
Bitti artık bölümü zaten.
Fransa ve Fransızlar.
<laughs> Herkes sıkıldı.
<laughs> Bölümü bitti değil mi?
Fransa ve Fransızlar. Evet. Ben de sıkılıyorum onlardan, siktir.
Pek de sevmezsin aslında Fransızları zaten.
Al geri al.
Bitti mi bölüm?
Bitti.
<laughs>
I love you.